Lan!
Elim!
Lan lan lan!
Elim kanıyor!
Lan! Kanka ne çekiyorsun?
Aa!
Ambulansı arasana! Lan adamın eli kanıyor.
Elim kanıyor!
Herkese merhabalar, hep hep merhabalar, ben Umut. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz, nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Bugün tehlikeli olabilecek videolarda gördüğümüz yasak olduğu iddia edilen oyuncakları test edeceğiz arkadaşlar. Yanımda Berat Ali var. Berat Ali'cim hoş geldin.
Hoş buldum. Arkadaşlar sizler için yurt dışından kuzenlerime yazdım. Bütün yasak olduğu iddia edilen ürünleri toplattırdım. Bugün hepsini oynayacağız.
Tehlikeli oyuncaklar var mı?
Çok tehlikeli.
Ne, ne kadar tehlikeli?
Dediler, dediler.
Yüzde kaç mesela yani?
Yüzdesini bilmiyorum. Çok tehlikeli dediler.
O zaman videoya geçmeden önce kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu videoya da eğer ki yirmi beş bin like atarsanız bu tip videoların devamı gelir. Hazırsak videoya geçelim.
Geçelim.
Geçelim. Şimdi arkadaşlar ilk tehlikeli ve yasak oyuncağımızla başlıyoruz. Gözlerimiz var böyle. Zaten bunun üzerinde de sıfır altı yaş üzeri kullanabilir diyor. Warning diye de uyarı vermiş.
Uyarı var.
Ne diyorsun Berat? Sence bunu neden yasaklamış olabilirler? Şöyle bir açalım.
Oha.
Sende de mi öyle? Gözleri fırlıyor. Bak benimkisini şöyle biraz gözüne baskı uygulamışlar. Kargoda gelirken böyle mi oldu? Ne oldu acaba? Berat düzelttim. <laughs> Dur şunu kapatıyorum. Sence neden yasak bu? Bir tahminleri alayım.
Bence sebebi çok belli. Şu can acıtıyor bu arada yapınca. Harbiden acıtıyor.
Göremiyorum seni.
Yüzüme vuruyor bunu şey yapınca.
Bu hangi ülkede yasaklanmış biliyor musun?
Tayland'da.
Tayland ve Meksika il sınırında yasaklanmış bu oyuncak.
Sınırda mı tam?
Tam sınırda abi, o çizgide yasaklanmış böyle. Sen beğendin galiba oyuncağı. Şimdi arkadaşlar bunun yasaklanma sebebi şu. Bu zaten sallanıyor böyle, bırak onu. <laughs> Acıtıyor değil mi gözünü?
Çok acıtıyor.
Böyle çocuklar bunu göze koyduğunda, böyle fırlattığında hem göze gelebiliyor. Bir de şöyle düşün arkadaşlar, iki üç yaşındaki çocuk da hani bunu gördüğünde ya da oynadığında, bir büyüğü ya da birisi oynadığında gördüğünde ne yapıyor? Gözün çıkabilen ya da oynayabilen bir şey olduğunu varsayıp da arkadaşın gözüne Arkadaşının gözüne bu şekilde sokabilir.
Aa! Aa!
Yani ama bunun yasaklığı da altı yaşa kadar. altı yaşından sonra da yasak değil. Gayet kullanılabilir bir oyuncak. Ne diyorsun, bunu kullanabilir miyiz Aybo?
Biz kullanırız ya. Çocuklar kullanmasın.
Şöyle fotoğrafımızı çek. Arkadaşlar bu arada siz de en tehlikeli bulduğunuz oyuncakları ya da en beğendiğiniz oyuncakları yorum olarak da yazabilirsiniz. Tek tek okuyoruz. Abi güzel bir ürün aslında ama maalesef ki Meksika'da yasak bir ürün.
Ve Tayland'da.
Bak gözü çıkarttı, gördün mü?
Göz çıktı.
<laughs>
<laughs>
Oğlum gördün mü işte gözü böyle, çocuklar da böyle çıkartabilir. Şimdi diğer bir tehlikeli oyuncağa geçelim. Diğer bir tehlikeli oyuncakla devam ediyoruz arkadaşlar ama yalnız ben bunun adını hatırlamıyorum. Sen hatırlıyor musun?
Ben de hatırlamıyorum.
Yorumlarda arkadaşlar yazın, ben fırfır diyeyim bu seferlik. Şöyle bir açalım.
Oha, ışıklı.
Ya ne sandın oğlum? Hem tehlikeli hem ışıklı oyuncak. Sence bu neden yasaklanmış olabilir? Ya da neden sakıncalı ve tehlikeli? Buradan açılıyor herhalde. Aynen yanıyor. Baksana abi güzel. Bu nasıl oluyor? Şöyle bir şey ne?
Ters yapacaksın.
Sen çocukluğunda bunlara denk geldin mi?
Bundan atıyorduk hep.
Hepsi kaybolmuştu. Bütün paramı buna yatırmıştım. Hepsi gitmişti.
Oğlum çok yanlış yerlere yatırımlar yapmışsın zamanında.
Yanlış yatırımlar yaptım.
Bak mesela şunun şurası o kadar sivri ki kanka. Şöyle görebiliyor musun? Bak el bile kanatabilir ya da şöyle. Mesela
Aa! <laughs>
<laughs> gayet de acıttı mı lan? Dur bakayım. Evet acıtıyor.
Acıtıyor.
Gözdelebilir ya da şey olabilir. Benim çocukluğumda bunların bin bir çeşidi vardı bu arada. Aybars sen hatırlıyor musun bunları? İstiklal Caddesi'nde falan böyle satarlardı bundan. Taksim İstiklal Caddesi'nde.
Bin kişinin içinde havaya atıyorlardı.
Aynen öyle. <laughs> Aynen öyle. Çocukken bakardık böyle. Ulan anne bana ondan alır mısın diye. Sen denk geldin mi o zamanlara?
Evet evet. Ben de annemden istiyordum işte.
<laughs> Ya yalan söyleme oğlum.
beş on tane aldı bana. Hepsini kaybettim. Hepsi gitti.
Yazık be aga, üzüldüm, gel sarılayım gel.
Teşekkür ederim.
Gel bir de buradan sarılayım. Şimdi aga şöyle ki bunu çevirdiğinde küçük çocuklar mesela şöyle çevirebilirim. Bak bir düz çeviriyorum bunu. Bu böyle uçuyor, tamam mı? Sen çevir.
Kendi yüzüme doğru çevirebilirim.
Hayır, kendi yüzüne çevirme oğlum, sivri tarafları var. Bu yüzden tehlikeli zaten bu oyuncak. <laughs> Kendi yüzüne çevir. Berat bir tavana <laughs> hesaplayıversene anasını satayım. Bak şimdi bunu geliyorum. Şimdi örnek veriyorum, ben bir küçük bir çocuğum, tamam mı? Aybars da kameraman, o da küçük bir çocuk. Şimdi Aybars'a doğru bunu mesela gördün mü? Abi eline geldi <laughs> harbiden de. Acıdı mı elin?
Çok.
Ya bu yüzden işte tehlikeli ve sakıncalı. Eskiden bunların böyle şeyleri vardı ya, korumalıkları falan vardı. Bunlardan yok mu? Yani ben çocuğuma bunu almazdım abi.
Ya artık maliyetten düşüyorlar. Kriz var.
Oğlum haklısın lan. <laughs> İlk defa haklısın anasını satayım.
Evet, bir sıradaki ürün sapan. doksan ülkenin
doksan ülke. <laughs>
doksan ülkenin yirmi yedisinde yasaklanmış.
Çok tehlikeli.
Bayağı tehlikeli bir ürün.
Kafa yarar.
Bununla kafa, evet, kafa yoruluyor.
Cam kırar.
Bununla kuşları avlıyorlar insanlar.
Ulan neyini avlıyorsunuz? O kuştan şu kadarcık et çıkar aga.
Evet, küçücük et.
Şimdi arkadaşlar bu zaten çocuklar için bence çok şey ve benim sapanla ilgili çok güzel anılarım vardır. Ben çocukluğumda çok sapan kullandım. Sen kullandın mı?
Biz de kullanıyorduk.
Aga biz böyle kar falan yağardı kanka, tamam mı? Kar topu atardık ama büyük böyle ağaçtan şöyle L şeklinde bir sapanım vardı böyle güzel bir ağaçtan. İçine böyle kar topu yapardık ama o kar topun içine çakıl taşı koyardık kanka. Kar topu savaşında böyle geçerdik, tam geçerken adamın kafasına bir koyardık böyle. Bir tane çocuğun kafasını yarmıştım ben böyle, tamam, gitti beni babası karakola verdi. Şikayet etti gitti bizi, ailecek şikayetçi oldular bizden. Neymiş efendim? Çok yaramazmışım. Neymiş efendim? Çocuğun kafasını sapanla yarmışım. Ya çocuğuz oğlum, olabilir.
Ne kadar yattın içeride?
Vallahi yalan olmasın bir, bir saat <laughs> falan yattım. Ondan sonra hep beraber ailece çıktık. Şimdi bunu çocukların kullanması riskli. Neden riskli? Arkadaşlar şöyle düşünün. Ben dört beş yaşında bir çocuğum. Taşı da koydum. Gücümü de ayarlayamadım mesela. Sana atabilirim Aybars, bu canını acıtmaz.
Bu şekilde mesela taş koyabilir, misket koyuyorduk mesela. Siz arkadaşlar sapanın içerisine yaratıcı bir şeyler söyleyebilirsiniz. Ne koyuyordunuz? Hani misket de koyuyorduk, kafa yarıyorduk oğlum bilyeyle böyle. Çok güzeldi be aga. Bu şekilde yani yasak ve tehlikeli. Şimdi Berat şöyle yapalım. Senin kafana bir şey koyalım, ben bir vurayım seni.
Hayır.
Oğlum bu can acıtmaz bak. <laughs> Şimdi arkadaşlar sıcak bir kuş günü, elinizde sapan var ve mermileriniz var. Ağaçta da böyle bir tane kuş var. Şimdi bu kuşu nasıl vurursunuz sapanla? Tut oğlum kuş, hazır mısın?
Cik cik.
Hazırsın yani.
Gak gak.
<laughs> Vuruyorum, korkma, tamam mı? <laughs> Oğlum canını acıtma. Oğlum niye kaçıyorsun? Dur dur bak sen hareket ediyorsun. Kuş.
Gak.
<laughs> Dur. Vuramıyorum kanka. Yani bu bunun gözüne de gelebilirdi arkadaşlar. Oğlum bu şey gitmiyor ki kanka, içindeki şey gitmiyor folyodan ya. Biraz daha yakına geleyim. Vurdum işte arkadaşlar bu şekilde, bu da yasak. Yani kaç yaşından sonra bunu rahatça kullanabilir çocuklar?
Her yaştan sonra yasak. Günah abi, bir kere kuş vurulur mu? Geç ya.
Tamam kanka.
Ebabil in aşağı. Ebabil.
Şimdiki tehlikeli oyuncağa geçmeden önce arkadaşlar videoyu buraya kadar izlediyseniz de bir yirmi beş bin like'ınızı alırım. Kanala da bir abone olun artık daha.
Olun arkadaşlar.
Şu bir milyon da beni bir desteklemesinler mi?
Bir milyon olalım.
bir milyonsun oğlum sen zaten, ben olayım.
İkinci kere olmak istiyorum. Lütfen olun.
Ben bir milyon olduğumda sen de bir milyon olduğunu hisseder misin?
Biz bir ekibiz.
<laughs> Çok uyumadı biliyorsunuz mu arkadaşlar? Sıradaki ürünümüz bu arkadaşlar, şaka bıçağı. Şöyle çıkartıyorum. Nasıl bir ürün sence? Aa! <laughs> O bıçaklanıyor, tepkiyi ben veriyorum değil mi kanka? <laughs> Nasıl bir ürün?
Bundan vardı bende.
Neden yasaklanmış ya da tehlikeli olabilir bu oyuncak? Şimdi bir de şöyle bir şey var arkadaşlar, bu oyuncakların bazıları zaten sağda solda satılıyor. Hani yasak da değil ama şöyle düşünebilirsiniz, hem bilgilendirici hem de eğitici. Yani üç beş yaşındaki çocuklar için de bu yasak abi, anladın mı? Çünkü neden? Ben bunu gelip sana bunu bu şekilde oynarsam üç dört yaşındaki bir çocukla, yarın bugün o çocuk mutfakta bir yerde bir bıçak gördüğünde bunu da şaka olarak, oğlum çok iyi konuşuyorum aslında ha.
Evet.
Bunu şaka bıçağı sanar ve ne yapar abi? Tam böyle saplamaya çalışırken kendini yaralayabilir ya da bazen bunlar çok şey oluyor, e, uçları sivri oluyor. Bu onlardan değil de bozuluyor bunlar, takılıyor, katlanmıyor artık, anlatabildim mi?
Evet.
Lak diye de böyle sokuluyor. Bu yüzden yasak ve tehlikeli diyebiliriz. Sapla abine. Abine ne güzel saplıyorsun. Sapla oğlum. Oh Berat. Oh benim balım. Lan!
Ver kanalın şifresini.
Hayır Berat veremem.
Tamam.
<laughs> Ne diyorsun? Çocuğunu alır mıydın Aybo?
Ben onu kullanırım normalde de gaspa çıkarım onu.
Sen zaten gazçıydın çocukken. Neyse arkadaşlar, bu ürünümüz de böyle. Diğer bir tehlikeli ürüne geçiyoruz. Like atmayı unutmayın. Devam edelim.
Evet arkadaşlar, sıradaki ürünümüz.
Aga yok. Bak şeytan ne olur oğlum, bu ne kadar büyük lan.
Sıradaki ürünümüz bu. Boncuklu tabanca.
Boncuklu tabanca. Abo çocukluğumuzun böyle aga aga gençliğim diyorum. Oo, dikkat et, sıkma sıkma.
<laughs> Vermem oğlum sana kanalın şifresini.
Kanalın şifresi.
Arkadaşlar boncuklu tabanca, bunların pompalı tüfeklisi var, daha büyükleri var. Hatta bizim zamanımızda böyle demir bilye atanlar vardı lan. Hem de metalli, böyle gerçek silah ağırlığında. Ya zaten dünyanın birçok yerinde bu tip oyuncakların, hani silahlı, boncuklu tabancalı oyuncakların yüzde sekseninin hani çocuklar için zararlı olduğunu söylüyorlar ki bizim ülkemizde de öyle arkadaşlar. Google'a falan baktığınızda hani görürsünüz bu verileri ama satın alınması gayet kolay. Her yerde bulabildiğiniz ürün. Bilyeleri bu şekilde dolduruyorsunuz. Hani neden riskli ve tehlikeli dediğimiz noktada bu bilyeler çocuğun gözüne gelebilir abi. Bilye dediğin ne bu? Boncuklar çocuğun gözüne gelebilir. Hani ne bileyim kulağına gelebilir, burnuna gelebilir. O yüzden tehlikeli ve yasak diyorlar. Ama bizim çocukluğumuzun oyuncağıydı bu. Ama dediğim gibi ve her yerde de şey yapıyor. Çekiyorum, bakıyorum. Korkma oğlum bu kadar.
Hayır.
Ver lan kanalın <laughs> şifresini.
<laughs>
Ver ya.
Hayır.
Abi şöyle, ay bak şuraya doğru mu sıkayım? Atıyor ha keke. Bir kağıt bir şey yok mu ya, vurayım ben bunu.
Bende var.
Var abi.
<laughs> Ulan bu aşağıda neler var neler abi, sen gösterme de aşağıyı, dünya kurmuş bu. Şimdi mesela bunu deler mi bakalım, tut baba bunu.
Tutayım. Şöyle yaparım.
Lan şuradan da tut da zaten ortadan vuracağım Berat, bu kadar korkak olma ya.
Tamam.
<laughs> Sıkıca tut, vuruyorum. Bak deldi, gördün mü aga?
Geldi.
Ve bu da bence en minimal dandiklerinden falan da diyebilirim ya. Şöyle koyuyorum. Bak bir de bunun şeyleri vardı keke, sen bilmezsin. Bunun buradan bunu havasını alınca eline sıktığında acımıyordu. Gel sıkayım lan eline delikanlıysan.
Hayır.
Gel bir sıkayım oğlum eline.
Değilim.
Bir sıkayım oğlum eline.
Delikanlı değilim. İstemiyorum.
Neden istemiyorsun?
Korku. Hayır. <laughs>
Zaten buna çok bir şey daha söylemeye gerek yok arkadaşlar. Silahın her türlüsü zararlı.
Evet.
Kullanmayın, kullandırtmayın. Gerek de yok. Tamam sakin. Miroğlu'nu görüyor musun? Bak bak. <laughs> Lan bir şey mi sanıyorsunuz? Berat Ali'nin silahı var lan. Ha? Bunlar kodukları. <laughs> Şimdi Berat'cığım, tehlikeli diğer bir oyuncağımıza geçmeden önce gözlerini kapatmanı istiyorum.
Niye?
Çünkü sürpriz olsun istiyorum bu oyuncak sana.
Çok mu özel?
Ya bence çok özel.
Olur.
Berat, bu oyuncak o kadar tehlikeli ve o kadar korkunç ki.
Niye bana veriyorsun ilk gözüm kapalı? Korkuyorum.
Korkmana gerek yok oğlum. Dur şu kalmış.
Çakmak sesi mi o?
Hayır hayır oğlum, ben oyuncağı açıyorum. Ne olabilir sence? Çok tehlikeli.
Çok te- kesici bir şeydir büyük ihtimal.
Kesici ve delici olabilir ve sokucu bir şey de olabilir.
Ama kesiciyse gözümü kapattırmazsın. Tehlikeli çünkü. O zaman başka bir şey.
O zaman avuçlarını aç Berat'cığım.
Güveniyorum.
Koyuyorum. Bir önce açmadan ne olduğunu tahmin et.
Aa şey mi bu? Aa bir tane oyuncak var. Açayım mı gözümü?
Gözlerini aç bakalım.
Oha! Oha! Hayır!
<laughs>
Yapma! Yapma!
Kötü bir yere.
Akrep mi o?
Akrep.
Ben kork vallahi korkuyorum akrep.
Ay.
Yapma, gerçekten korkuyorum akrepten.
Arkadaşlar Berat'ı küçükken <laughs> Gemlik'te akrep sokmuş ve akrepten birazcık irkiliyor. Aybars da bunu bildiği için ufak bir şaka <laughs> diye koymuş araya. Bu yasak falan değil. Küçük bir şakamız olsun diye. Oğlum dokunabilirsin, gerçek değil.
Yapma, yüzüme yapma. Yüzümden ısırmıştı tam beni.
Bir öp bunu. Öp bunu. Öpücük yap. Bak barıştınız oğlum, gördün mü?
Barıştık akrep.
Küçük akrep. Sevdin mi akrebi?
Benim akrebim.
Çok seviyorsun değil mi akrebi?
Çocuğum.
Sen mi doğurdun?
Benim akrebim.
Tamam.
Arkadaşlar akreple aramı düzeltmem şerefine videoya yirmi beş bin like atmayı ve bir milyon yolunda abone olmayı unutmayın.
<laughs> Eyvallah eyvallah. Şimdi bitti mi? Bitmedi arkadaşlar. Birbirinden tehlikeli. Yasak mı yasak?
Yasak.
Abi çocuklar bunu mutlaka ama mutlaka denememesi gerekiyor.
Denemeyin.
Görmemesi gerekiyor.
Görmeyin.
Herhangi bir şekilde ulaşamaması gerekiyor.
Ulaşmayın.
Bu kadar yükselmeye <laughs> gerek yoktu arkadaşlar. Şimdi şöyle gelelim sıra sıra. Şimdi şöyle bir oyuncak var elimizde. Ne diyor? üç yaş diyor, artı üç yaşın altındakiler kullanamıyor diye. Şunu şöyle aldım. Şöyle bir makina. Gözlüğümüz var baba. Bir dakika. Şöyle bir de gözlüğümüz var. Berat bu gözlük tam senlik lan. Kafana taksana bunu.
Bakayım.
Fayans makinesi mi o ne ya?
<laughs> Yakışmadı mı kanka?
Oğlum sen videoyu böyle çek.
Aynen ha Berat. Ne bu bunun adı? Bu bir kesme makinesi moruk.
Dönüyor mu?
Kesiyor mu?
Dönüyor lan. Aa! Aa! Şaka yapıyorum. Ama keskin olsa keser.
Vallahi ben o tehlikeli sandım öyle fırfır dönünce. <laughs> Dedim oralarını buralarını keserler, ben uyarmış olayım.
Hani şey mi bu? Ee, çocuk bunu gördü, bununla oynamaya alıştı da babasında da hani marangoz da hani garajda da aynısından var da gidip oynamaya mı başlıyor?
Babasını kesmemesi için bir sebep kalmıyor bununla oynadıktan sonra bence.
<laughs> Ya şimdi arkadaşlar Allah aşkına yoruma bir hani şimdi ikiye ayrıldık. Sence tehlikeli mi?
Bence tehlikeli.
<laughs>
Sen babanı keser misin?
Neden tehlikeli?
Bununla bir şeyler kesebilir çocuklar.
Sen bundan etkilenip Adem abiyi keser misin?
<laughs> Keser misin lan bunu?
Hayır. Bunu koymayın.
<laughs>
İzler video. <laughs>
Bir şey diyeceğim sana. Peki neden tehlikeli bu?
Kesici olabilir çünkü.
Ya kesici olabilir de şu an kesici değil ama. Ama çocukları yanlış alet edevatları kullanıma yanlış yönlendiriyor olabilir mi?
Evet evet.
Yani mantıken hani olabilir. Belki Aybars bir oradan bir hani mantık yürütebiliyorum. <laughs> Oğlum senin sakallarını mı alsam bunu?
Çocuklar tıraş olmaya çalışabilir.
Su. Mesela kullanım dışı amaçlı şuradaki tüyleri şekilde alabilirsiniz.
İstenmeyen.
Bilmem bir ilginç geldi Aybars. Hadi çok tehlikeli diyelim senin için. <laughs> Yapacak bir şey yok. Aybars şimdi tehlikeli diyorsa kocaman adam şimdi tehlikesiz mi diyelim? <laughs> Arkadaşlar yorumlarda yazın. <laughs> Lensin üstünde de hayvan gibi leke var ama.
Şimdi gelelim diğer bir ürüne. Ne bu?
Stres çarkı.
Stres şarkı. Neden yasak? Bir ara zaten okullarda yasaktı bu.
Evet, götüremiyorduk okula.
Aa, oralarından oynayabiliyor musun? Aa, güzelmiş. Neden yasaktı sence bu?
Bilmem niye yasak bu?
Bu tam dönmüyor da Aybars.
Bununla oynamaktan kimse derse girmiyordu.
Bir o sebep o sebepten dolayı olabilir ama bu tam dönmüyor.
Hep hep böyle yapıyorduk. Şöyle. Bu dönmüyor.
Bunun sivrileri falan da vardı. Belki onlar hani birazcık tehlikeli olabilir, böyle uçları demir olanlar.
Bunu şeye atmalıyız. Yağ atmalıyız. Yağ atmalıyız bunu.
Oğlum bunu istediğin her şeye batır, bu dönmez moruk. Bu kadar dönüyor. Şöyle şöyle salladığında. Bunun uçları sivrileri falan var. Bazı bilenler vardır. Hani belki hani bunu çevirirken fırlatıyorsun. Hani fırlatanlar falan var. Fırlatırken bir tehlike olabilir. Ama mesela böyle bir gözlüğün varsa <laughs> gelmez gözüne kanka, <laughs> anladım. Bak şimdi deneyeyim.
Yapma, bu güvenli değil. <laughs>
<laughs> Hani tehlikeli değildi bu. <laughs> Bak şimdi geldim fırlattım.
Hayır.
Hayır kanka ben göster... Oğlum gözlüğüm var, merak etme, gözünü koruyor.
Hayır, her an kırılabilecek gibi gözüküyor.
Hayır bakayım.
İçine geç geçiyor.
Siz bir yorumlarda yazın arkadaşlar. Bu Aybars <laughs> versus yorumlar oldu kanka. <laughs> Tehlikeli mi değil mi? Hani bilmiyorum Aybars, buna da bir çok bir yorum yapasım gelmiyor. Şöyle bir koy vereyim. Şimdi diğer bir ürün de bu mesela Aybars'cığım. Çok tehlikeli ve şey bir ürün bu.
Onun arkasındaki resimlere baksana, elleri yamuk yumuk.
Ha.
Böyle kalabilir çocuk. <laughs> Açalım bakalım. Bunun bir yaşı var mı? Aa bak bu da altı yaş üzeri. Zaten çoğu oyuncağın üzerinde de yazıyor. Geldim, burada yapılabilecek hareketler var. Şöyle direkt bunu <laughs> açsana.
Ben de açamadım.
Tamam ver abi.
Açtım, açtım.
Helal lan sana. Bunun yasak olma sebeplerinden bir tanesi ne? Çocuklar kendini boğabilir.
Evet.
Çocuklar parmaklarını sıkıştırabilir.
Evet.
Birbirini iple dolayabilir, boğazlayabilir. Hani belli bir yaş altına tehlikeli sadece.
Yoksa yaratıcı bir ürün aslında.
Tabii canım, bir sürü şey yapabiliyoruz. kırk beşten fazla zit rings yapabiliyor musun? Oğlum bunu kaç kutuya koydular böyle ya? Şöyle geliyorum. Bak bu şekilde mesela. Agu agu. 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 Mamamı ver. <laughs> Mama ver. Bu şekilde mesela <laughs> boğazlayabilir. Niye gülüyorsun oğlum her şey? Hani bir bu şekilde çocuklar birbirine dolayabilir. Parmaklarını şu şekilde birbirine sıkıştırabilir. Kördüğüm yapabilir. Çocukken ben de mesela çok şey bilmezdim mesela.
Evet, evet.
Şöyle çektiğimde yanlış bağladım. Sen oradan hızlı çektiğinde mesela. Ne yapıyorsun? Aa, baksana beyazladı, görüyor musun kanka?
Yapıyor mu?
Kangren olur kangren.
Bu şekilde mesela acıtabilir canınızı. Örneğiyle de gösterdik arkadaşlar. Hani en tehlikelisi bu ya bence. <laughs> Hayvan çocuklar için bak bildiğin ip. Hani <laughs> aman hayvansız.
Bu da görüntü tehlikeli.
Aynen görüntü değil. <laughs> Bilmiyorum dedi, keser çocuklar diye aldım diyor. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Vallahi çekerken çok eğlendik.
Çok güzel bir videoydu.
Berat Ali çocukluğundan bir çıtır dönmüş olabilir.
Evet, evet, çok eğlendim bu videoda.
Arkadaşlar videoya yirmi beş bin like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Sağ tarafa ve sol tarafa izleyeceğiniz videolar bırakıyorum. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Bye bye.
Bay bay.
Yeah.